Herkese merhaba. Bugün Schwarzkopf'un Pure Color serisinden vanilyalı tart ile saçlarımı boyayacağım. Ee, sekiz numara bildiğiniz gibi. Ee, şöyle saçımı göstereyim. Saçımın rengi şöyle biraz hafif kızıllıklar var. Şöyle göstereyim. Daha önce e, bakıra boyamıştım. O yüzden şöyle biraz kızıllıklar var. Bakalım nasıl olacak. Biraz heyecanlıyım çünkü uzun zamandır bunu boyamak istiyordum. Şöyle bir kabım var. Ee, boya kabım. Ee, bununla değil de şununla yapacağım. Ee, jel bir boya olduğu için e, size de göstermek istiyorum içini falan. Şöyle göstereyim. Ee, şu boyayı da denedim bu arada. Onun videosu da kanalımda olacak ya da sonra eklerim, oradan bulabilirsiniz. Şimdi bunu boyayalım, deneyelim bakalım. Ee, altmış miligram var. Bildiğiniz gibi boyada, e, oksidasyonda altmış miligram, yirmi iki buçukta e, şey var. E, krem var. Bakım kremi var. Şöyle renk şeyini göstermişler. Sarıdan sonra böyle olacağını, açık kumralda böyle olacağını, kumralda da böyle olacağı gösteriliyor. Bakalım nasıl olacak. Şöyle içini açalım. Yani bildiğiniz gibi şöyle şey, e, gör, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Jel. Şöyle göstereyim. Akması da biraz zor oluyor aslında. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi hemen sıkalım isterseniz. Şöyle. Şunu söyleyeyim. Eğer saçınızda hiç açma işlemi yoksa, saçınız doğal rengisi, kahverengisi ya da kumralsa mutlaka bir açma işlemi yapın. Ben şimdi sonuna öncesi ve sonrası şeklini koyacağım. Onu merak etmeyin. Paylaşacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi böyle bal gibi bir boya. Bal rengi diyebilirim yani. Gayet güzel. Yani gerçekten rengi çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şöyle sıkayım. Ha, bu arada nereden aldığımı falan söylemeyi unuttum sanırım. E, A yüz bir'den aldım. E, bu kampanyalı ürünler geliyor ya. Onların içinde vardı ve fiyatı da e, on dört liraydı sanırım. on üç doksan gibi bir civarda fiyatı vardı. E, gratis'te en düşük on beş lira oluyordu. E, oradan aldım. Daha önce krem karamel vardı sanırım. O rengi gelmişti A yüz bire. Onu da boyamıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Onu da sonra eklerim. Bunu sonra iyice sıkayım. Şunu da boşaltalım. Onun rengine de bakın. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ben bunları karıştırayım. Saçıma uygulayayım. Sonra size göstermeye geleyim. Şimdi saçımı e, yıkadım. Kuruttum. Şöyle göstereyim rengini. Gördüğünüz gibi. E, benim kendi saç rengimin, önceki rengimin yani bakır olmasıyla alakalı biraz bakırlık hala kaldı. Yani eğer siz temiz bir zemine uygularsanız bu gördüğünüz sarılar gibi, şu renkler gibi daha iyi sonuç elde edersiniz. Yani benimki biraz açıldı ama böyle hafif kızıllıklarda kaldı. Sanki altın yansımalı bir renk gibi oldu.
Boya hakkında da
Yorum yapacak olursam eğer e, şu oksidanın yüzde altılık gördü, görebiliyor musunuz? Heh.
Ee, çok bir fazla açma özelliği yok. Yani çok bir fazla beklentiniz olmasın. Saçınızın bir açma işlemi yapılması olması şart yani. Kendi saçınıza bir açma işlemi yapın. Ee, ondan sonra bu boyayı uygulayın. Açma işlemsiz girmez çünkü doğal saç rengine girmez kesinlikle. Onu söyleyeyim. Ben de videolar var. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Beni takip etmek için abone olabilirsiniz. Bu Purecolor serisine devam edeceğim çünkü. Evet, böyle. Şöyle tekrar göstereyim saçımı. Gördüğünüz gibi. En sona da fotoğraf koyacağım. İyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın.